Yapay zekada yayılan bir akım magazin severlerin ilgisini çekti. Estetik operasyonlarla güzelleşen ünlülerin estetiksiz halleriyle yan yana geldiği paylaşımlar büyük ilgi gördü. İzliyoruz.
Put down your head, tell me your secret. Lay it all back, promise to keep it.
Elma yanaklı Hande ile bişektomili Hande Erçel. Genç kadırgalıya sarılan son model Seda Sayan. Sıfır estetik Fahriye ile estetik mucizesi Fahriye Evcen.
And maybe I want your love. And maybe I want your love.
Yapay zekada yeni trendle estetiksiz hallerine sarılan estetikli ünlüler. İşte çok konuşulan, görenleri şaşırtan o paylaşımlar.
Lay it all back, make you believe it.
Hande Erçel, güzelliğiyle son yıllara damga vuran isimlerin başında geliyor ünlü oyuncu.
I was down on the floor when I look in your face. I remember the lies.
Bu güzellik bir dizi estetiğin eseri. Hande Erçel'in estetikli ve estetiksiz fotoğraflarının birbirine sarıldığı iki versiyonda ilgi çekmeyecek gibi değil. Seda Sayan, Türkiye'nin estetik operasyonlarla en çok değişen ünlülerinden biri.
Oh, I can feel the skin beneath the dirt and your 6-inch heels. The edge of the earth wants to make a deal. Gravity is pulling me down the hill.
Seda Sayan'ın bugünkü estetikli ve yıllar önceki az estetikli fotoğraflarının yapay zeka marifetiyle birbirine sarılmasıyla ortaya bu manzara çıkıyor.
Oh, I can feel the skin beneath the dirt and your 6-inch heels. The edge of the earth wants to make a deal. Gravity is pulling me down the hill. And I fight it all, fight it.
Fahriye Evcen güzelliğini yıllar içindeki ince dokunuşlara borçlu.
You don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change.
Yapay zeka, Fahriye Evcen'in estetiksiz gençliğiyle bugünkü hallerini yan yana getirmiş ve ortaya bu paylaşımlar çıkmış.
And maybe I want your love.
And maybe I don't want your love. And maybe
Medyatik güzel Şeyma Subaşı da şöhretini estetiğe borçlu isimlerden. Şeyma Subaşı'nın estetiksiz halleriyle şimdiki hali iki yabancı gibi. Estetiksiz halleriyle sarılan ünlüler bu kadarla sınırlı değil. İşte İrem Derici henüz ünlü olmadığı estetiksiz haliyle şimdiki bol estetikli halinin yan yana geldiği paylaşım inanılmaz.
All the pieces just fall into place. Before you know it, you'll be on your way. All the pieces just fall into place. Before you know it, you'll be on your way.
Güzelliğiyle yıllara meydan okuyan Çağla Şıkel'in gençlik ve şimdiki halinin yan yana geldiği paylaşımlardaki farka bakar mısınız?
I don't know if I love you. Yeah, I need to compare my feelings for you. Please give me a chance to fly so far.
Estetik dokunuşların inanılmaz bir güzelliğe kavuşturduğu Birce Akalay'ın yan yana geldiği kız uzaktan akrabası gibi.
I don't know if I love you.
Estetiğin en çok yakıştığı ünlülerden Ebru Şallı sanki kendi gençlik haliyle değil, imza isteyen bir hayranıyla çektirmiş bu fotoğrafı. Bu fotoğrafta gördüğünüz soldaki esmer kızla sağdaki sarışın hanımefendinin aynı kişi olduğuna eminiz. Büşra Pekin de pek inanmıyordur. İşte inanılması güç bir fark daha. Mine Tugay'ın kendi gençlik haline sarıldığı bu paylaşımdaki farklılıklar inanılmaz.
You know how I feel. Won't you show me that it's real?
İşte gözlerini ovuşturacağınız bir paylaşım daha. Sanki liseli bir hayranı gelip Hilal Altınbilek'le fotoğraf çektirmiş gibi. Ama aslında sarıldığı kişi ta kendisi.
Demet Özdemir'in gençlik haliyle yan yana fotoğrafına bakınca akla gelen tek cümle şu: Nereden nereye?
I need you back into my arms. Take me back to the days when we were both okay. Baby, you know it wasn't yesterday when one strike and we couldn't find a way.
Gerçek Hürrem Sultan zamanında estetik operasyon icat edilseydi eminiz o da bıçak altına yatıp Meryem Uzerli'nin şimdiki hali gibi olurdu.
It's beautiful the way it all comes undone. You can see the end from a distance. I got a way of getting everything I want, what he needs from me.
Listede sürpriz isimler de var. İşte Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray. O da harika görüntüsüne estetikle kavuştu ve o da gençlik haliyle böyle yan yana geldi. Hadisenin hadiseye sarıldığı paylaşımda yapay zeka sayesinde iki bambaşka hadise yan yana gelmiş ve ortaya bu paylaşım çıkmış. Ve estetiksiz gençlik haliyle yan yana gelen son ünlümüz Pelin Karahan'ın bir kızı olsa ileride böyle bir fotoğraf çektirirlerdi eminiz.